En çok itirazı aldığım kadınlar eril kadınlardı. Birçoğunun da öne sürdüğü delil nenelerimizin, annelerimizin ezilmesi hikayesi. Ha, onlar gibi olalım da bizi ezsinler mi erkekler? Dişilleşirsem ezilirim, o yüzden ben eril alana kaymam lazım ki kendimi savunayım, hakkımı savunayım, beni ezemesin hiçbir erkek. Anne bardak kırarsa nazar çıktı. Çocuk bardak kırarsa işte dikkatli ol biraz. Baba bardak kırarsa bunu buraya kim koydu? İman bize esneklik katan bir şey demek ki. Buradan bunu anlıyoruz. Ne kuyruğu dik tutma çabası içerisinde gereksiz kasacağız, ne de tamamen ben kimim ki, neyim ki, ne yapabilirim ki, ben para kazanamam ki, tutunamam ki hiçbir şeye, bu adama muhtacım. Her ezik kendi firavununu doğurur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sabır zannederek bu evlilikte diretmesi, inat etmesi başka bir hayattan korkmasından kaynaklıdır. Tamamen hayatını birinin eline teslim etmek, bu işte Allah'ın bizden istediği şey kesinlikle değil. Bir kadın kadar detayda mimik okuyamayabilir ama bir miktarda anlaması gerekiyor ya. E söylesene ben anlamıyorum öyle falan diye, bu öyle olmaz. Yani tamamen kendini başkasının ellerine teslim etmiş, böyle kurban, o gözü de bağlı öyle yatıyor yerde. Beni ne zaman kesecek diye bekliyorlar. Vuruyor, sehpayı deviriyor karşısında. O adam bir daha asla bir şeyleri kırıp dökmüyor. Vazgeçiyor o huyundan. Hani dil deliği görünce sopasını saklarmış. Bu kader kapılarından girdiğiniz zaman aynı peygamberlerin derece derece yükseldiği gibi Allah'ın izniyle siz de derece derece yükseleceksiniz demektir. Ama değerlendirirsiniz ama değerlendirmezsiniz. Biz burada sizin bu öyküyü değiştirmenizi konuşuyoruz. Evliliği siz nereye koyuyorsunuz? Ben bazen çok şaşırıyorum ya. Ama hocam böyle olması gerekmiyor mu? Allah bunu emretmiyor mu? Ya Allah senin kocana secde etmeni emretmiş olabilir mi Allah aşkına? Kadın çalışmasın, kadın evde otursun diyen zihniyet doğru değildir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kadınları bizzat kendisi görevlendirmiştir. Medine pazarında iki kadının zabıtı olarak vazife aldığını biliyor muydunuz? Herkesin fani olduğunu ve herkesin bir gün bizi bırakıp gidebileceğini, hiçbir şey olmasa bizim onları bırakıp gidebileceğimizi, ecelin bizi ayıracağını unutmayalım ve baki olana sığınalım, ondan isteyelim her ne istiyor isek.